Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı çiftinin özel görüntülerinden, özel karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncumuzun en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım en güzel videolarımı izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.